Gel gel Hulki gel getir.
Sakin. Ölüm Allah'ın emri. Sakin. Sakin. Debelenme. Gel.
Hulki ürkütme çocuğu.
Ya oğlum debelenme amma tatlı canın varmış senin ya.
Susmazsan adam kalpten gidecek.
Tamam tamam sakin. Sakin aslanım. Ölüm falan yok. Sadece derin bir uyku. Oo, ne tatlı canın varmış ya.
Dur. Dur az. Dur. Dur bakayım.
Aferin sakin.
Tamam.
Aferin.
Tamam.
Aferin.
Bırak bana bakayım. Aa, tamam bu keşkül olur. Pınar sıra sende ablacığım.
Teşekkürler.
Hulki kapağı açtı koyalım.
İster düşman ol ya da onunla iş tutan, arkamı dönünce sırtımdan bıçaklayan, biraz tökezleyince bana çelmeyi takan. Biliyorum kimsin, ya kaç ya da saklan. İç içeler dahili ve harici bedbaht. Sen yap hamleni nasılsa bendedir şahmat. Çöküyorum üstüne gün be gün tatbikat. Çık karşıma ve de getir salavat. İsmim önemli değil ne duyan duymayan. Her şeyim onun, onsuz zaten olamam. Altında yatan ve el üstünde tutan. Hepimiz biriz, hepimiz bu vatan. İsmim önemli değil ne duyan duymayan. Her şeyim onun, onsuz zaten olamam. Altında yatan ve el üstünde tutan. Hepimiz biriz, hepimiz bu vatan.
Merhaba.
Merhaba.
Cenaze size mi ait?
Hayır, ben Türk konsolosluğundan geliyorum. Eşlik edeceğim. Cenazenin sahipleri sanırım dışarıda bekliyorlar. Türkiye'den geldiler.
Peki, buyurun.
Evet.
Oy benim kardeşim, oy oy oy. Aslanım kardeşim, seni gurbet ellerde böyle tabutta mı alacaktık? Oy.
Sonunda vatan toprağına kavuşacak kardeşim. Of, of.
Of aslan kardeşim benim.
Alın yazısı bu. Bu Türkiye'de de olabilirdi ama burada oldu. Ne yapalım? Alın yazımız böyleymiş. Ah kardeşim benim.
Oy kardeşim.
Gerekli belgeler hazır mı?
Ha, tabii, pardon. Hı. Yerel otoriteden alınan resmi ölüm belgesi, konsolosluktan alınan cenaze nakil belgesi, cenaze evinden alınan ve tabutun içinde başkaca bir şey olmadığına dair belge. Ve bu da Sağlık Bakanlığı'ndan alınan vefat sebebinin bulaşıcı hastalık olmadığına dair rapor.
Dayı bu ne ara bu kadar her şeyi ezberledi?
Kağıtta yazıyor ya. Kağıtta yazıyor.
Ay kardeşim, ay, ay. Aslanım.
Hava yolundan uçuşun uygunluğuna dair bir belge lazım.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Gerekli belgeler hazır mı?
Sakin ol.
Ha, tabii. Unutmuşum. O da burada.
Buyurun. Sol tarafta bagaj dağıtım merkezine doğru ilerleyelim. Bu taraftan.
Ha, teşekkürler.
Hadi gidelim aslanım, hadi. Hadi aslan kardeşim.
Her şey yolunda görünüyor.
Şimdilik öyle.